Eminönü ve Sirkeci'de bulunan sokak lezzetlerini test edeceğiz. Tutamıyorum. Harbiden kaldıramıyorum. Şöyle bir şey diyeyim mi? Mükemmel. Adamlar hiç affetmeden malzemeyi doldurmuş. Harika bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. Aslında bence çok fazla değil gibi ya. Çok tane tane ve bayağı güzel yapmışlar. Konuşurken ekmeği kuru kuru yuttum. Çok güzel çünkü. Akıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eminönü ve Sirkeci'de bulunan sokak lezzetlerini test edeceğiz. Farklı farklı büfelere, farklı farklı restoranlara gideceğiz. Çok fazla büfe ve restoran var biliyorum ama elimizden geldiğince en iyisini, en güzel olanı size göstermeye çalışacağız. Çok fazla sizleri tutmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şu anda Neslihan Büfe'ye geldik. Burası bayağı bir bilindik, bayağı bir ünlü. Yorumları falan da harika zaten. Okumayacağım tabii ki de yorumları. Biz bir tane döner söyledik. Böyle ekmek arası. Et söylemedim çok doyurmasın diye. Tavuk söyledim. O da çok güzel zaten. Yanına da bir tane limonata söyledim. Birazdan sipariş gelir. Aşırı açım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Şu an merakla bekliyorum. Dediğim gibi çok güzel olduğunu söylüyorlar. Bayağı bilindik bir yer zaten. O şekilde geldikten sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar dönerimiz geldi. Aşırı güzel, aşırı bol malzemeli. Bayağı bir koymuşlar. İlk limonatadan bakacağım çünkü aşırı susadım. Ve dediğim gibi o kadar bol malzemeli ki tutamıyorum. Harbiden kaldıramıyorum. Bunu abi dışına falan taşmış bir şey değil mi? Mükemmel bir şey. Ben muhteşem açım. Önce şu dışındakileri yesem bence benim için daha güzel olacak. Şöyle bir şey diyeyim mi? Mükemmel. Gerçekten çok iyi. Ellerimiz biraz battı ama buna değer. Hemen şöyle bir dönerden kocaman bir ısırık alarak başlayalım. Aşırı güzel arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Muhteşem bir tadı var. Altından yağı falan akıyor zaten. Döner aşırı kaliteli ve gerçekten ağır bu arada. Adamlar hiç affetmeden malzemeyi doldurmuş. Aşırı iyi koymuş yani. Şöyle. Şöyle. Aşırı iyi ya. Bir şey diyeyim mi? Tamam açım ama adamlar da çok güzel yapmış aga yani.
Aşırı güzel. Şöyle. Bu arada döner 250 TL. Limonataya 125 lira verdik. Toplamda 375 lira. Bilmiyorum, bir döner için ideal gibi duruyor ya bence. Çünkü bayağı bol malzemeli ve zaten bilindik bir yer. Çok güzel ama sonuna yaklaştık. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bitti işte, buydu. Bunu da tekledikten sonra çok iyi ya. Aşırı iyi geldi. Bir şey diyeyim mi? Çok doyurdu. İyi ki et olanından almadım, yoksa bir sonrakilerde yiyemeyecektim herhalde. Bu beni tutar belki de akşama kadar. Gezmezsem <laughs> deli danalar gibi. Güzeldi arkadaşlar. Gerçekten harikaydı. Şimdi sıradaki büfemize geçelim. Orada tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar şu anda ikinci mekanımıza Gülhane Şark Sofrası'na geldik. Burası daha önceden de gelmiştik buraya. Harika bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. 10 numara bir yer. Şu an buradan bakalım ne yiyeceğiz. Ne yiyebiliriz? Daha önceden ne yediğimizi hatırlamıyorum. Ama şu anda burada bir tavuk şiş gördüm. Bence direkt tavuk şiş söyleriz. Bayağı lezzetli gözüküyor. Fiyatı 645 TL, evet. Aslında tavuk şiş için bence çok fazla değil gibi ya. Günümüz ekonomi şartlarında katarsak sanki bir tane ondan söylesek, bir tane de içecekler kısmından bizim milli <laughs> içeceğimiz olan
Bizim milli içkimiz ayrandır.
ayran söyleyelim. Onun fiyatı da 190 TL. 800, 835, 835 TL falan yapıyor. Biz bunlardan söyleyelim. Geldiğinde tekrardan görüşürüz. Yemek için sabırsızlanıyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada servisi yaptılar. Buranın gerçekten çalışanları da servisi falan da her şeyi harika. Önden böyle mezeler falan getirdiler. Ayranı zaten var ya bak 190 TL ama yani şimdi diyeceksiniz ki bir ayran ne kadar güzel olursa olsun 190 TL etmez. Ama çok güzel. Şöyle mezeleriyle falan gerçekten adamlar her şeyi ikram ediyor. Bunlar ikram bu arada. Yani ayrıyeten ücretlendirmiyorlar. Çok güzel. Yemeği sabırsızlıkla bekliyorum. Bu kadar söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada menüler geldi. Tavuk şişlerimiz geldi. Öncelikle şu ekmeğin güzelliğini göstermek istiyorum. Ekmeğin güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel ve gerçekten çok taze, sıcacık. Şöyle şu ayrandan birazcık içeceğim çünkü Menü gelene kadar zor dayandım. Biraz da önce veriyorlar bunu. Ayranı falan. İçmemek için zor duruyoruz ya çekim yapacağım diye. Bu arada burası gayet yüksek puanlı ve aşırı övülen bu bölgede en yüksek puana sahip restoranlardan biri. Hatta bir ara birinciydi. Takip ediyordum. O derece yani bayağı güzel bir yer. Şöyle ucundan bir önce bir tavuktan bir bakalım. Şöyle bakayım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şöyle pilavdan da minik bakayım. Aşırı güzel tadı var ya. Bu arada pilavı gerçekten çok güzel yapmışlar. Pilavı her yer böyle bu kadar güzel yapamaz. Çok tane tane ve bayağı güzel yapmışlar. Patates mi midir bunlar, nedir? Aynen. Çok güzel. Üstüne bir de sos eklemişler. Fiyatı size pahalı da geliyorsa gerçekten o kadar fazla ikram falan ediyorlar ki fiyatına değiyor yani. Konuşurken ekmeği kuru kuru yuttum. Çok güzel çünkü. Arkadaşlar bu arada yemeğe devam ediyorum. Bitmek üzere. Çok iyi be. Şu mezenin tadına biraz bakacağım. Bakamıyorum. Şöyle. Çok güzel. Şakşukaydı değil mi bunun adı? Biraz acılıymış. Ama çok güzel. Şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada tam kalkıp gidiyorduk. Nar çayı ikram ettiler. Arkadaşıma da aynı şekilde elma çayı. Daha sonradan su ikram ettiler ve tatlı ikram ettiler. Hani diyorduk ya fiyatı 835 TL diye. Pahalı değil arkadaşlar. Şu ikramları sayarsak gerçekten normalde 1000 lirayı bile geçer hani. Ama şu kadar ikramın yanında yani 835 lira gerçekten az. Öncelikle şöyle bir baklavanın tadına bakalım. Yani bunların hepsi ikram bu arada. Gerçekten ikram. Çok iyi. Muhteşem ya. Şöyle bir nar çayının tadına bakacağım. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Muhteşem ya. Muhteşem. Dediğim gibi arkadaşlar bunların hepsi ikram. Ve hani müşteriye çok iyi davranıyorlar. Servisleri çok iyi. Bunu bile ben doldurmadım. Normalde bunu ben kafaya diker içerim. <laughs> Ama geliyorlar. Buraya dolduruyorlar. Bu şekilde. Şunu da ağzıma attıktan sonra tek kelimeyle harika. Çok iyi. Evet arkadaşlar söyleyeceğimiz bu kadardı. Bir sonraki üçüncü mekanımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Üçüncü mekanımız olan Eminönü Tarihi Balıkçısı'na geldik. Sokak lezzetleri dediğimizde bu balıkçıya gelmeden olmaz dedik. Bir balık ekmek arası birazdan sipariş vermeye gideceğim. O zaman döndüğümde görüşürüz. Ben bir gideyim sipariş vereyim. Arkadaşlar aldım siparişi. Aşırı kalabalık, çok kalabalık. Şöyle hemen bir tadına bak. Önce bir içine bakayım. Bir tane balık var normal. Şöyle.
Oh. Yakıyor, yakıyor. Çok yakıyor. Ya güzel tadı var. Baya güzel. O kadar kalabalık ve ses var ki umarım sesim iyi geliyordur yani. Arkadaşlar bitti. Burada aşırı ses var. Çok fazla ses var. Çok kalabalık. Şuradan bir uzaklaşalım. Ondan sonra asıl genel yorumlamayı ve burası hakkında yorumlamayı dışarıda yapalım. Orada görüşürüz. Bu kadar. Arkadaşlar videomuzu sonuna geldik. Tüm mekanları tek tek yorumlayacak olursak ilk gittiğimiz yer Neslihan Büfe. Gerçekten harikaydı, muhteşemdi. Yani çok iyiydi. Tombik döneri falan bayağı dolgun dolgun tavuğu malzemesini doldurmuşlardı. Gayet başarılıydı. Onun haricinde ikinci gittiğimiz yer zaten tartışılmasız benim favorimdi. Yani bu tartışmaya kapalı bir konuydu. Zaten menüden çok ikram verdiler. Yani hiç kimse bu kadar ikram vermez. Baklavasından kuşburnuna, suyuna kadar adamlar her şeyi, mezesine kadar her şeyi ikram ettiler ve fiyatı 835 TL miydi? Öyle bir şey aldılar. En son gittiğimiz yer zaten bildiğiniz üzere Ezel dizisinden de Ramiz dayının o sahneyi yine ben buralara ekleyeceğim. Ramiz dayının o gelip balık ekmek yediği tarihi Eminönü balıkçısı.
Gel gel gel.
Usta lüfer var mı lüfer?
Yok, uskumru var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Koy koy. Koy bir yarım.
Zaten burası da tartışmaya kapalı bir mekanımız. Çok güzeldi balık ekmeği. Çok kalabalık, çok yoğundu. Bir de bugün hafta sonu olduğu için yine çok yoğun. Genel olarak ama baktığımızda benim birincim, ikinci mekanımız Gülhane Şark Sofrası. Burası benim favorimdi, en iyisiydi. Daha çok yer gezebilirdik ama çok fazla yer var, bitiremeyiz. Akşam olmak üzere. Bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz daha hangi yerlerin sokak lezzetlerini çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.